Evet arkadaşlar merhaba. Yazılı hazırlık çalışmamızın son videosu olan iş enerji arasındaki ilişkiyi içeren videoyu şu anda hazırlıyoruz. Birincisi önce konu özetiyle başlayalım. Neydi iş? Hatırlatmak gerekirse bir tane düzlem var elimizde. Bu düzlem üzerinde bir tane F kuvveti var. Cisim delta x kadar yer değiştiriyorsa, mesela buradan buraya geldiyse, o zaman işi yazarken F çarpı delta x'i yazıyoruz. Tabi bunlar vektör ama aslında biz bunların boylarını alıyoruz. Yani büyüklüklerini alıyoruz. Doğal olarak skaler bir büyüklük elde ediyoruz. Birimi joule oluyor kendisinin. Bu nedenle işi bu şekilde tanımlıyoruz. İşi tanımladıktan sonra daha sonra öğrendik ki bir cisim üzerine iş yapılırsa bu enerji değişimine eşit oluyor. Dolayısıyla iş enerji değişimine eşit olduğu için F çarpı delta x delta E'ye eşit olmuş oluyor. Burada da gördüğünüz gibi gösterilmiş. Peki burada başka neler var? Arkadaşlar kuvvet yer değiştirme grafiği verilmiş. Mesela burada kuvveti çarpmış 2F çarpı x. Burada üçgen var F çarpı x. Burada eksi yönde üçgen var. Eksi F çarpı x. Toplamış bunda. Net işi 2 tane fx bulmuş gibi. Buradan iş enerjiyi bulabiliriz. Peki enerji verilirse size ne yapıyorsunuz? Arkadaşlarım şimdi F çarpı delta x eşittir delta E ise siz enerji değişimini burada buluyorsunuz. Delta E. Burası da delta x var. O zaman bu grafikte bir eğim alsanız, yani delta x'i bunun altına gönderseniz, bu durumda F delta E bölü delta x oluyor. Yani enerji grafiğinin eğimi net kuvveti verirken kuvvet grafiğinin alanı ise enerjiyi veriyor. Mesela örneğin diyor ki sürtünmesi önemsiz eğik düzlemin alt noktasından, yani K noktasından L'ye kadar iletilen bir cisim K noktasındayken kinetik enerjisi 0 iken L noktasındaki kinetik ve yere göre potansiyel enerjileri eşit ve E kadarsa buna göre hangileri doğru olur diyor. Şimdi cisim L noktasında yere göre mekanik enerjisi 2E'dir. Evet, neden? Çünkü potansiyel enerji de E, kinetik enerji de E, topladınız 2E. Kuvvet KL arasında 2E kadar iş yapmıştır. Evet, neden? Çünkü başlangıçta bir enerjisi yoktu. L'den serbest bırakılan cisim K'dan E kinetik enerjisiyle geçer. Şimdi bunun buradaki kinetik enerjisi E kadardı, potansiyel de E kadardı ama serbest bırakıldığında sadece potansiyeli olacak. Dolayısıyla sürtünme olmadığı için tamamı kinetiğe dönüşeceğinden bu da doğru olur. Yani cevap hepsi olmalıdır. Buraya baktık. Alan fx 0 eksi fx şeklinde. Cismin x konumundaki kinetik enerjisi 2x konumundaki kinetik enerjisine eşittir. Çünkü yapılan iş 2x ile 2x arasındaki iş 0 olduğundan enerji aynı kalacak.
Peki cisim 3x konumundaki kinetik enerjisi sıfırdır. Evet, neden? Çünkü burada hareketlendirmiş, sabit hızla devam ettirmiş, sonra o hızı durdurmuş. Sonra cismin yer değiştirmesi 3x'tir. Bakıyorum, evet, çünkü 3x kadar yol yapmış. Burada da hepsi doğru olacak yine. Devam ettik. Burada enerji grafiği verilmiş. Arkadaşlar şurasının eğimi, yani fark E, mesafe x, dolayısıyla burasının eğimi E bölü x. Burada eğim 0, yok yani. Burada eğim ise 2E bölü 2x. Ama hangi yönde? Azalan yönde. Yani burasının kuvvetine F dersek burasının kuvveti eksi F olacak. Dolayısıyla F0 eksi F olan bir şey görmeliyiz. O da Bursa'da. 5'e bakalım. Bu durumda bu sefer tam tersini sormuş. Kuvvet vermiş. Şimdi burası Fx bölü 2. Burası ise 0. Değil mi? Doğal olarak cismin kinetik enerji yol grafiği ne olmalıdır diye sormuş. Enerjinin sabit olduğu birinci aralıkta, ikinci aralıkta ise böyle düzgün arttığı bir grafik göreceğiz. Onu da gördüğünüz gibi A şıkkında görüyoruz. <clears throat> Şimdi devam ettik sonraki soruya. Diyor ki hangi bölgede kinetik enerji azalıyor? Başlangıçta durmakta. Arkadaşlar durmakta ise burası fx bölü 2. Burası da fx bölü 2. Bunları bak toplaya toplaya gidiyor. Ama burası eksi fx bölü 2. Yani ilk defa zarar veren iş, negatif iş nerede karşımıza çıktı? M bölgesinde karşımıza çıktı. Şimdi geldik buna. 2G ağırlıklı cismi H kadar yükseltmek için yaptığı iş 2GH ise makaranın ağırlığı kaç G'dir diye soruyor. Arkadaşlar bunun yaptığı iş 2GH ise buna GH kadar enerji kazandırıyorsak o zaman bunun da GH kadarlık enerji kazanması lazım ki enerji tutarlı olsun. Dolayısıyla makaranın ağırlığının da G olması gerektiğini söyleyebiliriz. Başka hemen bir teste geçelim. Düz yolda hareket eden bir cisme etki eden net kuvvet yol grafiği şekildeki gibi iken x konumundaki kinetik enerjisi sıfırdır. Yani demek ki başlangıçta bunun eksi fx bölü 2'si varmış ki buradaki artı fx bölü 2'yi ekleyince sıfır olmuş. Sonra üzerine bir tane daha fx bölü 2, sonra üzerine bir tane daha fx eklemişiz. Buna göre x0 ve 3x konumlarındaki enerjilerinin oranı. Şimdi x0'daki enerjisi fx bölü 2 dedik zaten, değil mi? Üçüncüdeki yani 3x konumundaki enerjisi şimdi burada sıfırlamıştık. Burası da dikkat ederseniz x bölü 2 ile yani fx bölü 2 ile fx'i toplarsak 3 tane fx bölü 2 olacak. Fx bölü 2'leri sadeleştirdiğinizde 1 bölü 3 çıkacak.
Burada diyor ki kinetik enerji yol grafikleri şekildeki gibidir. K'ya etki eden net kuvvetin büyüklüğü F olduğuna göre L'ye etki eden net kuvvetin büyüklüğü. Şimdi diyor ki yani E bölü 2x F'e eşitse 2E bölü x ne eşittir? Arkadaşlar dikkat ederseniz bu bunun 4 katı. Dolayısıyla buranın eğiminin de ne çıkmasını beklersiniz? 4F çıkmasını beklersiniz. Başka <clears throat> kinetik enerji yol grafiği şekildeki gibidir. Hangileri doğrudur? Cisim önce hızlanmış sonra yavaşlamış. Nereden anladınız? Enerji önce artmış sonra azalmış. Tabii ki de doğru. Cismi önce hareketi yönünde sonra hareketine zıt yönde kuvvet etki etmiştir. Doğru. Peki 0x aralığındaki ivmesi x 3x arasındaki ivmesinden büyüktür. Şimdi arkadaşlar burada baktığınızda ivmeleri nereden anlayacaksınız? Şimdi x kadar konumu t kadar sürede alırsa burayı 2t kadar sürede aldığını varsaysak, tamam mı? Bu tamamen bir varsayım yani. Ama oranın daha fazla süre olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü daha uzun sürüyor. Doğal olarak buradaki ivme daha küçüktür. 0x aralığındaki ivmesi daha büyüktür dediği için bu da doğru oldu. Yani cevabımız hepsi oldu. Geldik bir sonrakine. Burada baktığınızda yatayda 2 birim. Burada baktığınızda yatayda 2 birimlik F var. Bunlar X, Y cisimlerinin aynı anda uygulanıp harekete geçiriyorlar. T süre sonra kinetik enerjileri eşit olduğuna göre kesinlik istiyor bizde. Arkadaşlar kinetik enerjilerin eşit olması ancak işlerin eşit olmasıyla mümkündür. Diğerlerini bilemeyiz. Kesinlik istediği için ona bir şey diyemeyiz. O yüzden yalnız 3 diyeceğiz buna da. Devam ettik. <clears throat> Bakın burada bir azalan kuvvet var. Burada ise sabit bir kuvvet var. Ama kuvvet hep pozitif yönde. Dolayısıyla hızının büyüklüğü iki bölgede de artmaya devam edecek. Yani duran bir cismi iterseniz hızlanır, itmeye devam ederseniz daha da hızlanır mantıken. O yüzden artmıştır artmıştır şeklinde bulmalıyız. Şimdi düz bir yolda 5 ile giden 4 kilogram kütleli bir cisim. 1 bölü 2 çarpı 4 çarpı 5'in karesi kinetik enerji. Buradan ilk enerjim 50. Tamam. Üzerine ben bunun eksi 50 uygulamışım. Yani 50'den 0'a düşmüşüm 5 saniyede. Bakın şu olabilir mesela. Sonra bunun üzerine 10 çarpı 5 bölü 2'den artı 25 uygulamışım. 0'dan 25'e gitmişim. Sonra 25'te takılmışım birazcık. Bunu sağlayan tek bir şık var. O da Ceyhan. Gördüğünüz gibi. Değil mi? Neden Ceyhan? Çünkü buradaki artışla buradaki artış aynı değil. Peki. Devam ettik. Sürtünme kuvvetinin sabit ve F kadar olduğu yatay düzlemde duran şekilde tamam. Kinetik enerjiler arasındaki ilişki. Şimdi arkadaşlar buradaki <clears throat> Zamanla değişim diyor. Şimdi arkadaşlar buradaki olayımız şu. F eşittir MA'dan ivme bulacağız. İvmeyi de zamanla çarpınca x eşittir 1 bölü 2 AT kareye zamanla çarpınca yol bulacağız. Yani yolumuz ivmeyle doğru orantılı. Doğal olarak ben 2F gördüğüm yere 2x yazsam F gördüğüm yere x yazmam gerekecek. Yani burası 3x olacak. F gördüğüm yere x yazmam, yani burası 4x olacak. Dolayısıyla burası 4fx, burası 2fx, burası eksi pardon 2 yazdık, 1fx. Burası da eksi fx olacak. Bu şekilde yazdık. Şimdi buraya baktığınızda E1 4fx, E2 5fx, E3 4x. O zaman E2 en büyük olacak. <clears throat> Sonra E1 ile E3 eşit olacak gibi. Eğer şurayı yanlış hesaplamadıysak. Çok da önemli değil. Şimdi geldik buna. Cismin kinetik enerji hız grafiği şekildeki gibidir. Sürtünmesiz yatay yolda durmakta olan bu cisme 10 Newton'luk kuvvet uygulansa cisim 40 metre yolu kaç saniyede alır? 10 çarpı 40 yapılan iş. Doğru mu? Sürtünme yok. Yani 400 jüllük iş yapıyoruz. 400 jüllük iş yapıyorsak biz bunu kaç saniyede alır diye sormuşuz. Bunu 1 bölü 2 mv kare eşitlesek şuradan kütle bulmamız lazım arkadaşlar öncelikle. 1 bölü 2 çarpı m çarpı v kare eşittir E'dir. E'si 4, V'si 2. 4 eşittir 1 bölü 2 çarpı m çarpı 2'nin karesi. Buradan m eşittir 2 geldi. Tamam, m'i bu grafikten bulduk. Sonra şunu yapıyorum. Fx eşittir delta E yapıyorum aslına bakarsanız. Burada f çarpı x'in ne olduğunu bulduk. 400 eşittir 1 bölü 2 çarpı 2 çarpı v'nin karesi dedik. Bunlar sadeleşti. Burası 400'dü. V buradan 20 metre bölü saniye geldi. Şimdi hızım sabitse 40 metre yolu kaç saniyede alırım 20 ile gidersem? X eşittir VT olduğuna göre 20 çarpı T bölü 20 çarpı T eşittir 40'tan buranın da 2 çıkmasını bekliyoruz. Şimdi normal şartlarda aklımda olan şey buraya da devam etmekti. Ama biliyorsunuz burası yazılıya dahil değil. O yüzden kıymetli arkadaşlarım buradan itibaren kesiyorum. Belki ikinci dönem için yapacağımız yazılı çalışmasını buradan başlatırız. Şu ana kadar olan videoları izlerseniz herhangi bir sıkıntı yaşamayacaksınızdır sınavda. Yani sınavda çıkabilecek her şeyden, hatta bazılarını birebir aynı soru olarak da çözdük. Bu 4 video sayesinde yüksek notlar almanızı bekliyoruz. Hepinize başarılar diliyorum. Kolay gelsin. Takıldığınız bir şey olursa desteklemek için hep yanınızdayız. O yüzden bir şey olduğunda bize ulaşın lütfen. Görüşmek üzere.